Yeni gelişmelerle gün ortasına hoş geldiniz sayın seyirciler ve Cenevre'de gerçekleşen zirveyle başlayacağız bugün bültenimize. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in ev sahipliğinde Cenevre'de genişletilmiş gayri resmi Kıbrıs toplantısı var. BM'nin Cenevre ofisinde tüm tarafların katılımıyla genişletilmiş formattaki 5+1 gayri resmi toplantı az sonra başlayacak ve toplantıda heyet başkanlarına 5 kişi eşlik edecek. Genişletilmiş formattaki gayri resmi toplantının Kıbrıs saatiyle 15.30'da tamamlanması planlanıyor. Toplantı BM Genel Sekreterinin açılış konuşmasıyla başlayacak ve ardından da heyet başkanları söz alacak. Cumhurbaşkanı Tatar, Rum lider Hristodulidis, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Yunanistan Dışişleri Bakanı Gerapetritis ve İngiltere'nin Avrupa ve Kuzey Amerika'dan sorumlu Devlet Bakanı Stefan Doughty toplantıda konuşma yapacak. Şimdi sabah saatleri itibariyle yaşanan gelişmelerle başlayalım.
Cenevre'deki gayri resmi Kıbrıs zirvesinde ikinci gün bugün başladı. BM Genel Sekreteri Antonio Guterres heyet başkanlarıyla ikili görüşmeler yaptı. Cumhurbaşkanı Tatar bu çerçevede BM Genel Sekreteri ile sabah saatlerinde bir araya geldi. BM Genel Sekreteri Cumhurbaşkanı Tatar'ı kapıda karşıladı ve fotoğraf çekimi yapıldı. Cumhurbaşkanı Tatar toplantıda Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, özel temsilci Güneş Onar ve heyetiyle birlikte yer aldı. Cumhurbaşkanı Tatar, Cenevre'de Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgos Gerapetritis ve eski Rum lider Nikos Anastasiadis ve Rum heyetle de bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Tatar, BM Genel Sekreteri ile görüşmesinin ardından Yunanistan Dışişleri Bakanı ve Rum heyetiyle görüşme fırsatı buldu. Bu arada Cumhurbaşkanı Tatar, Guterres'le görüşmesi öncesi basına yaptığı kısa açıklamada iki devletin işbirliğine yönelik yapıcı ve pozitif tavır içinde olmayı sürdüreceklerini kaydederek Guterres'e bu yoğun dünya gündeminde Kıbrıs'a zaman ayırdığı için teşekkür etti.
Biz buraya işbirliği arayışları içerisinde bir şeyleri başarmak için geliyoruz. Her iki halkın faydasına. Ki Türkiye Cumhuriyeti bu yönde açılımlar yapmaya hazır. Yani hem Kıbrıs Türk'ünün hem Kıbrıs'ın hayrına olacak Bir takım adımların atılması için enerji konusudur, kablo meselesidir, su meselesidir, düzensiz göç meselesidir, kriminal meselelerde işbirliği meselesidir. Bunlara kim karşı çıkabilir ki? Bunlara karşı çıkan bir kez daha düşünecek kendi konumunu. Biz gerçekçiyiz ve geleceğe dediğim gibi yapıcı ve gerçekten makul bir şekilde bakmaya çalışıyoruz.
Interkontinental Otel'de yer alan ikili toplantılarda BM Genel Sekreteri İngiltere, Yunanistan, Kıbrıs Türk ve Kıbrıs Rum tarafıyla Türkiye heyet başkanlarıyla ikili görüşmeler gerçekleştirdi.
Şimdi de dün geceye dönüyoruz sayın seyirciler ve Cumhurbaşkanı Tatar'ın Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in ev sahipliğinde düzenlenen akşam yemeğinin ardından basına yaptığı açıklamaya bakacağız. Cumhurbaşkanı Tatar yaklaşık 1,5 saat süren yemeğin iyi geçtiğini açıklayarak iki taraf arasındaki işbirliği kültürünün geliştirilmesinin şart olduğunu kaydetti ve Türkiye'nin desteği bizim için önemli diyen Cumhurbaşkanı Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in Kıbrıs konusundaki sorunlara daha fazla gayret göstermesi gerektiğine dikkat çekti.
Bu akşam başlangıç esas yarın gireceğim konulara. Şükürler olsun diye.
Nasıl buldunuz?
Sohbet, sohbet. Dünya meseleleri, Kıbrıs meselesi, her türlü sohbet ettik. Bu işte böyle diplomasi, böyle yavaş yavaş ısınma turları. Sir. Öyle.
Yemeği beğendiniz mi başkanım?
Yemek de iyiydi. Sohbetimiz de iyiydi.
Genel hangi konuda konuştuk? Olumlu bir atmosfer var mıydı Sayın Cumhurbaşkanım?
Atmosfer ondan sonra dünyadaki olaylar, dünyadaki gelişmeler, Kıbrıs meselesi tabii eski bir mesele. Dünyada bu kadar meseleyi halledebilecek olan bir Birleşmiş Milletler Kıbrıs meselesine de tabii pozitif bakması lazım. En azından her iki tarafın yakınlaşması, işbirliği, bizim üzerinde de işbirliği. Şu anda iki yapının işbirliği. Ben hep söyledim, geçmişi unutalım, ileriye bakalım. Onun için biz yapıcı ve bize yakışır bir şekilde ileriye nasıl bakabileceğiz? Memleketimizin geleceğini nasıl şekillendirebileceğiz? Bütün değerlerimizle, bütün çabalarımızla böyle tabii Türkiye'nin desteği bizim için önemli.
Başkanım yarından ne bekleyelim?
Ya, ben Sayın Genel Sekreter'e söyledim. Kıbrıs'ta meseleler vardı, sorunlar vardı. Bunların giderilmesi için kendisinin daha fazla gayret etmesi lazım. Çünkü biz de asli unsur Kıbrıs Türk'ü geleceğini görebilmesi için, umut olabilmesi için, gelecek nesillerin daha memleketlerine inançlı olabilmeleri için gerek kuzeyde gerek güneyde işbirliğimizin şart olduğu. Ve böylesine ortamlarda tabii onu görüyoruz ki işbirliği yapılabilir. Neden yapılmasın? Buna çalışıyorum ben. İnşallah yarın bir takım meseleleri
Yani çözüm süreci uzasa da işbirliği.
işbirliği şart. Ben bütün misyon bu. Bu toplantı misyonu işbirliği. İşbirliği kültürünün geliştirilmesi adını öyle koyduk. İşbirliği kültürünün geliştirilmesi.
Ouais, je t'ai bien reçu, t'arriveras à t'enfiler la
İnşallah mesajlarımız yerine gidiyor. Onu anlıyor.
Rum lider nasıl yaklaştı Sayın Başkan?
Gayet çağdaş.
Cenevre'deki akşam yemeği sonrasında Cumhurbaşkanı Ersin Tatar siyasi parti heyetleriyle de bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Tatar yaşanan gelişmelerle ilgili siyasi partileri bilgilendirdi.
Cenevre'de başlayan genişletilmiş gayri resmi Kıbrıs toplantısında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in ev sahipliğinde gerçekleştirilen yemeğe katılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, yemeğin tamamlanmasının ardından siyasi parti temsilcileriyle bir araya geldi. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Tatar, President Wilson Otel'de gerçekleşen görüşmede genişletilmiş gayri resmi Kıbrıs toplantısı için Cenevre'de bulunan siyasi partileri bilgilendirdi. Toplantıda Başbakan Ünal Üstel, Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi Güneş Onar da yer aldı.
Evet, genişletilmiş formattaki gayri resmi Cenevre zirvesine ilişkin ayrıntıları gün boyu canlı yayınlarımızla sizlere aktarmaya devam edeceğiz sayın seyirciler ve bir diğer gündem başlığımızla devam edeceğiz gün ortasına. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü. Gün dolayısıyla bugün başkent Lefkoşa'da, ilçelerde ve Boğaz Şehitliği'nde törenler yapıldı. Boğaz Şehitliği'nde düzenlenen törende konuşan Cumhurbaşkanı Vekili, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Anavatanla birlikte yürüdüğümüz yeni siyaset, egemen eşitlik ve eşit uluslararası statü noktasında Kıbrıs Türk tarafı anavatanda birlikte taviz vermeden devam edecektir dedi.
18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Boğaz Şehitliği'nde tören gerçekleştirildi. Tören protokol sırasına göre çelenklerin anıta sunulmasıyla başladı. Törende günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Piyade Üsteğmen Emrem Yılmaz yaptı. Konuşmasında Çanakkale Zaferi'ne giden yolla ilgili bilgiler aktaran Piyade Üsteğmen Yılmaz, Türk vatanının kutsallığını, namusunu ve bayrağını canından öte tutan şehitlerle olan bağın asla koparılamayacağının altını çizdi.
Ülkemizin bugün ulaştığı seviye başta Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı olmak üzere Kore'de, Kıbrıs'ta, teröristle mücadelede ve sınır ötesinde icra edilen harekatlarda hayatlarını kaybeden aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin eseridir.
Şehitlerin aziz hatıralarının nesilden nesile sonsuza dek yaşatılacağını belirten Piyade Üsteğmen Yılmaz, Aziz şehitlerimizin yüreklerimizde yaktıkları ateş vatanımıza yönelecek her türlü tehdide karşı vereceğimiz mücadelede sarsılmaz inancımıza, tükenmez gücümüze sonsuz kaynak teşkil etmektedir dedi. Piyade Üsteğmen Emrem Yılmaz'ın konuşmasının ardından anıt özel defteri imzalandı. Daha sonra Anıtkabir'e sunulmak üzere Boğaz Şehitliği'nden alınan toprak, Cumhurbaşkanı Vekili, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Öztürkler tarafından Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri'ye sunuldu. Tören Cumhurbaşkanı Vekili, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler'in konuşmasıyla devam etti.
Mücadelesine de ilham olmuş. Türk milletinin
Öztürkler konuşmasında Çanakkale Zaferi'nin 110.
bir araya geldiğinde
yıl dönümünde bu anlamlı günü vurgulamak ve şehitleri anmak üzere bir araya gelindiğini ifade etti.
erkeğiyle, kadınıyla, yaşlısıyla, genciyle, bağımsızlığına ve özgürlüğüne ne kadar tutkuyla bağlılığını gösteren bir törendir.
Çanakkale Zaferi'nin siyasi ve askeri başarının ötesinde azmin birlikteliğinin ve cesaretin zaferi olduğuna vurgu yapan Öztürkler, Çanakkale Zaferi'nin Türk milletinin esaret altında yaşamaktansa ölmeyi göze aldığı destansı mücadelesi olduğuna vurgu yaptı.
Çanakkale Zaferi'nin ilham verdiği Kıbrıs Türk halkı da ana vatanıyla birlikte bu topraklarda özgür ve bağımsız bir şekilde yaşamak için çok bedeller ödemiş.
Çanakkale Zaferi'nin İstiklal Mücadelesi'nin, Kurtuluş Savaşı'nın ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun temellerinin atıldığı bir zafer olduğunu belirten Öztürkler, Çanakkale Zaferi'nin aynı zamanda Kıbrıs Türk halkının özgürlük ve bağımsızlık mücadelesine de ilham olduğunu söyledi.
Bizler bu dakikalarda burada Çanakkale şehitlerini anarken
Öztürkler, Çanakkale Zaferi'nin ilham verdiği Kıbrıs Türk halkından ana vatanıyla birlikte bu topraklarda özgür ve bağımsız bir şekilde yaşamak için çok bedeller ödediğinin altını çizerek Çanakkale şehitlerinin anıldığı sırada Cenevre'de Kıbrıs sorunuyla ilgili görüşmeler yapıldığını belirtti.
Cenevre'de Kıbrıs sorununun geleceğiyle ilgili de görüşmeler yapılıyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Rum Meclis Başkanı'nın görüşmelerle ilgili açıklamaları var. Türk askerinin olmadığı, anavatanın garantörlüğünün olmadığı bir anlaşmadan söz ediyorlar. Kıbrıs Türkleri için, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için Türk askerinin varlığı ve anavatanımızın garantörlüğü kırmızı çizgimizdir. Bunu hep vurguladık, vurgulamaya devam edeceğiz. Anavatanla birlikte yürüttüğümüz yeni siyaset, egemen eşitlik ve eşit uluslararası statü noktasında Kıbrıs Türk tarafı anavatanla birlikte taviz vermeden bu yoluna devam edecektir.
Konuşmaların ardından Boğaz Şehitliği'ndeki tören şehit kabirlerine çiçek sunulmasıyla sona erdi. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Boğaz Şehitliği'nin yanı sıra başkent Lefkoşa'da ve ilçelerde de törenler yapıldı.
Cumhurbaşkanı'nın mesajına bakalım. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümü nedeniyle yayımladığı mesajında Kıbrıs Türk halkının bu zaferden aldığı ilhamla özgürlüğüne kavuştuğunu ve devletini kurduğunu vurguladı. Mesajında Kıbrıs konusuna da değinen Cumhurbaşkanı Tatar, Cenevre'de federasyon temelinde çözüm aramanın beyhude olduğuna, daha fazla zaman geçirilmemesi gerektiğine dikkat çekeceğiz dedi.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümü nedeniyle mesaj yayımladı. Cumhurbaşkanı Tatar mesajda Çanakkale Zaferi'nin tarihin önemli dönüm noktalarından biri olduğunu vurgulayarak Çanakkale Zaferi Kurtuluş Savaşımızın da habercisi olmuş, Çanakkale'de sergilenen birlik, kardeşlik ve dayanışma istiklal mücadelemiz için elzem olan ruhu ortaya çıkarmıştır dedi. Cumhurbaşkanı Tatar, bu büyük zaferden ilham ve güç alan Kıbrıs Türk halkı, vatan bildiği bu topraklarda her türlü güçlüklere rağmen Türkiye'nin yardım ve desteğiyle kendi devletini, özgürlüğünü ve egemenliğini korumak için büyük bir mücadele vermiştir. 18 Mart mesajında Kıbrıs sorununa da değinen Tatar şunları kaydetti. Cenevre'de olacak ve Birleşmiş Milletler gözetiminde gerçekleştirilecek gayri resmi Kıbrıs toplantısında orada ortak zeminin olmadığının tespitinin altını çizeceğiz. Ortak zemin olmayışı Birleşmiş Milletler temsilcilerinin raporlarında teyit edilmiştir. Cenevre'ye Kıbrıs'ın geleceğine yönelik toplantı yapmak amacıyla gittiklerini de anımsatan Tatar, artık tükenmiş, iki tarafın rızasını yansıtmayan federasyon temelinde çözüm aramanın beyhude olduğunu yineleyerek bu çerçevede daha fazla zaman geçirilmemesi gerektiği noktasına dikkat çekeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümünde aziz şehitlerimizi bir kez daha minnet ve rahmetle anarken gazilerimizi de saygı ve hürmetle selamlıyorum ifadelerini kullandı.
Başbakan Ünal Üstel de Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümü nedeniyle mesaj yayımladı. Üstel mesajında Çanakkale Zaferi'nin Türk milletinin bağımsızlık ve vatan sevgisinin en büyük göstergelerinden biri olduğunu ifade etti.
Başbakan Ünal Üstel, Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümü nedeniyle mesaj yayımladı. Üstel mesajında şu ifadelere yer verdi. Çanakkale Zaferi, Türk milletinin bağımsızlık ve vatan sevgisinin en büyük göstergelerinden biridir. Türk milleti birlik ve beraberlik içinde vatanını canı pahasına savunarak tarihe altın harflerle yazılmış bir destan bırakmıştır. Bu büyük zaferin yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahraman şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Onların aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum.
Orta Doğu'daki son gelişmelere bakacağız. Şimdi de İsrail ateşkesi tek taraflı bozarak Gazze'ye yeni bir saldırı başlattı ve Gazze şeridine ard arda hava saldırıları düzenledi. İsrail'in Gazze şeridine yönelik ağır bombardımanında ise aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu 350'den fazla kişi hayatını kaybetti.
İsrail ordusu ateşkesi hiçe sayarak Gazze'ye yeni bir saldırı başlattı. Saldırılarda aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu 350'den fazla kişi öldürüldü, yüzlerce de yaralı var. İsrail savaş uçakları Eddereç mahallesinde Filistinlilerin sığındığı bir okulu ve Tel El Heva mahallesinde 3 evi bombaladı. Savaş uçakları Gazze'nin orta kesimlerindeki Bureç ve Nuseyrat mülteci kamplarını da hedef aldı. Hamas tarafından yapılan açıklamada Netanyahu ve hükümeti Gazze'deki savunmasız sivillere yönelik savaşı yeniden başlattı ifadeleri kullanıldı. Hamas yetkilisi İzzet El-Rişk yaptığı açıklamada Netanyahu'nun savaşı yeniden başlatma kararı rehineleri kurban etme ve onlara ölüm cezası verme kararıdır dedi. İsrail Savunma Bakanı Yisrael Katz yaptığı açıklamada Hamas'ın İsrail'e esirleri serbest bırakmayı reddetmesi nedeniyle saldırıları yeniden başlattıklarını öne sürdü. Katz, Hamas esirlerin tamamını serbest bırakmazsa Gazze'de cehennemin kapıları açılacak dedi. Yoğun bombardıman tehdidinde bulunan Katz, hedeflerine ulaşana kadar saldırıları sürdüreceklerini bildirdi. İsrail Başbakanlığı, Başbakan ve Savunma Bakanı'nın orduya Hamas'a karşı güçlü eylem talimatı verdiğini açıkladı. Beyaz Saray, İsrail'in saldırı öncesinde Washington'a danıştığını açıkladı. Yapılan açıklamada Amerika Başkanı Donald Trump'ın İsrail'e destek olmaktan korkmadığı belirtildi.
Orta öğretimdeki öğrencilerin istemeleri halinde bone üzerine bandana takabilmelerini içeren disiplin tüzüğü değişikliği ülkede tepki ve eleştirilere neden olurken Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu BRT'de 18. saat programına katılarak düzenlemenin gerekçelerini anlattı. Her yıl bu konuda talepler geldiğini dile getiren Çavuşoğlu bu konunun artık bir noktaya bağlanması gerektiğini belirtti. Çavuşoğlu tüzük değişikliğinin Atatürkçü düşünceye, laikliğe karşı olmadığını belirtti ve bu yönde eleştirilerin maksatlı olduğunu kaydetti. Çavuşoğlu düzenlemeye ilişkin şikayet ve taleplerin değerlendirilmesi için tüzük değişikliğini Bakanlar Kurulu'na götüreceğini de ifade etti.
Bütün şikayetleri hem inanç özgürlüğünü savunanlar tarafından ve bu kılık kıyafetle ilgili yapılan düzenlemenin kendilerine cevap vermediğini söyleyenlerle laiklik elden gidiyor diyenlerin söylemlerini biz hep topluyoruz. Sayın Başbakan yurda döndükten sonra bütün bu karşılıklı şikayetleri alıp ben tekrar hükümetin önüne götüreceğim ve tekrardan orada düzeltilmesi gereken bir şey varsa, değerlendirilmesi gereken bir şey varsa, geliştirilmesi gereken bir şey varsa yine hükümetin kararıyla biz yine bu tartışmaların temelinde yatan öz düşünceleri hükümete götürmekle mükellefiz. Götüreceğiz ve hükümet bunu yeniden değerlendirecektir ve ister geliştirme, ister genişletme, ister daraltma neyse görüşü bu şikayetleri dikkate alarak bir düzenlemeye gidileceğini düşünüyorum. Ben Milli Eğitim Bakanı olarak benim görevim bunları toparlayıp tekrardan Bakanlar Kurulu masasına koymaktır. Yani bu tartışmanın faydalı bir şekle dönüşmesi için bunu tartışmaları bir fırsata çevirmek düşüncesinde olduğumun altını öncelikle çizmek isterim.
Cumhurbaşkanı Vekili, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler Yeni Erenköy Karpaz bölgesinde incelemelerde bulundu. Öztürkler, Yeni Erenköy Karpaz Belediye Başkanı Hamit Bakırcı'yı Sağlık Ocağı'nı ve Ziyamet Polis Karakolu'nu ziyaret etti.
Cumhurbaşkanı Vekili ve Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Yeni Erenköy Karpaz bölgesinde incelemelerde bulundu. İlk olarak Yeni Erenköy Karpaz Belediye Başkanı Hamit Bakırcı'yı ziyaret eden Öztürkler, bölgenin genel durumu ve karşılaşılan sorunlar hakkında bilgi aldı. Yeni Erenköy Karpaz Belediye Başkanı Hamit Bakırcı, bölgeye yapılan ziyaretin sıkıntıların dinlenilmesi ve çözüm önerileri üzerinde konuşulması açısından çok değerli olduğunu belirtti. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler ise belediyenin gelirlerini artırmak, tesisleşme ve altyapı çalışmaları gibi konularda yapılan yatırımları yakından takip ettiklerini söyledi.
Öğrenmek için buralardayız. Tabii hem belediyelerin birleştirilmesi hem 51'e 95 sayılı yasalar geçerken o dönem İçişleri Bakanı'ydım ben ve belediyelerin mevcut sıkıntılarını çok iyi bilen bir kişiyim. Özellikle belediyelerin en fazla beklediği noktalardan bir tanesi de sınav tüzüğüdür. İnşallah sınav tüzüğü de bir an önce gündeme gelir ve bu konuyla da ilgili adımlar atılır. Bu bölge güzel ülkemizin en güzel yerlerinden bir tanesi. Stratejik olarak da çok önemli bir bölge. Çok önemli bir görev. Allah yardımcınız olsun. Bu bölgeyi seviyoruz.
Ziya Öztürkler Sağlık Ocağı'na ve Ziyamet Polis Karakolu'na da giderek yetkililerden bilgi aldı.
Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş, Tepebaşı ve Kozanköy'deki üreticilerle bir araya gelerek sektöre yönelik destekleri ve yürütülen çalışmaları değerlendirdi ve üreticilerin taleplerini dinleyen Bakan Çavuş, sektörde karşılaşılan sorunları ve çözüm önerilerini ele aldı.
Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş, Tepebaşı ve Kozanköy'deki üreticilerle bir araya gelerek üreticilere verilen destekler hakkında bilgi verdi. Bakan Çavuş ziyaretlerde üreticilere 2024 yılında mekanizasyon desteği sağladıklarını, 2025 yılında da bu desteğin devam edeceğini belirtti. Çavuş, üreticilerin rekabet gücünü artıracak projeler üzerinde çalıştıklarını ifade ederek, tarımda modern tekniklerin yaygınlaştırılmasının öncelikli hedefler arasında olduğunu vurguladı. Sıfır faizli arpa desteğiyle üreticilere katkı sağlandığını ifade eden Çavuş, seracılık sektörüne yönelik 11 milyon Türk lirası hibe desteği verdiklerini ve bu sayede seracılığın 600 dönüm, yaş sebze üretiminin ise 1400 dönüm genişletildiğini söyledi. Tarım sektöründeki büyümeye dikkati çeken Çavuş, 2023 yılında tahıl üretiminde desteklerle 9 kilogram gübre alınabilirken 2024'te 23 kilogram, 2025 yılında ise 25 kilograma çıkartılarak üreticinin önemli bir girdi maliyetini üstlendiklerini dile getirdi. Yaş sebze üretimine yılda iki kez destek verdiklerini belirten Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Çavuş, tüm üretim alanlarında sürdürülebilir tarımı destekleme kararlılığında olduklarını ifade etti. Bakan Çavuş, hayvancılık sektörüne yönelik de önemli bir adım atıldığını belirterek bu yıl içerisinde 10 bin adet küçükbaş hayvan getirileceğini duyurdu. 2025 yılında güncellenen teşviklerle üretimi sürdürülebilir kılmak ve üreticiyi daha da kapsayan teşvik çalışmaları gerçekleştirdiklerini vurguladı.
İlköğretim Dairesi Müdürlüğü Atatürk İlkokulu'nda tespit edilen uyuz hastalığı vakaları ile ilgili açıklama yaptı. Açıklamada hem Milli Eğitim Bakanlığı hem de Sağlık Bakanlığı tarafından gerekli tedbirlerin alındığı açıklandı.
İlköğretim Dairesi Müdürlüğü Atatürk İlkokulu'nda geçen hafta Cuma gününe kadar 15 öğrenci ve bir öğretmende tespit edilen uyuz hastalığıyla ilgili gerekli tedbirlerin hem Milli Eğitim Bakanlığı hem de Sağlık Bakanlığı tarafından alındığını açıkladı. Öğrencilerin okul bahçesinde birileriyle olan temasının en aza indirgendiğini, okuldaki ortak kullanım alanlarının da periyodik olarak temizlenerek dezenfekte edildiğini belirten müdürlük, okula gelen 15 öğrencinin daha şüphe üzerine evlerine gönderildiğini duyurdu. Konunun İlköğretim Dairesi'nin bilgisine gelmesi üzerine iletişime geçilen Sağlık Bakanlığı Temel Sağlık Hizmetleri Dairesi'nin tavsiye ettiği şekilde öğrenciler okuldan ayrıldıktan sonra masa, sandalye, kapı ve kapı kollarının çamaşır suyuyla dezenfekte edildiği kaydedildi.
15 öğrencinin de sınıf öğretmenleri ve okul müdürünün şüphesi doğrultusunda sınıfa alınmayarak velilerine de bilgi verilerek evlerine gönderildiğine işaret edilen açıklamada, tedbirler doğrultusunda okulda tüm zümrelerin oyun oynayacağı alanların belirlenerek öğrencilerin okul bahçesindeki teması en aza indirgendiği kaydedildi. Ortak kullanım alanlarının periyodik olarak temizlenerek dezenfekte edildiği de belirtildi.
Evet, bültenimizin sonuna geldik ancak bir hatırlatma yapalım. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in ev sahipliğinde Cenevre'de genişletilmiş gayri resmi Kıbrıs toplantısı başladı sayın seyirciler ve Birleşmiş Milletler'in Cenevre ofisinde tüm tarafların katılımıyla genişletilmiş formattaki 5+1 gayri resmi toplantıda heyet başkanlarına da 5 kişi eşlik edecek. Genişletilmiş formattaki gayri resmi toplantının da Kıbrıs saatiyle 15.30'da tamamlanması planlanıyor sayın seyirciler ve toplantıda BM Genel Sekreterinin açılış konuşmasıyla başladı. Ardından da heyet başkanları söz alacaklar. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Rum lider Nikos Christodoulidis, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Yunan Dışişleri Bakanı Gerapetritis, İngiltere'nin Avrupa ve Kuzey Amerika'dan sorumlu Devlet Bakanı Stefan Doughty de toplantıda konuşma yapacak ve toplantının da saat 15.30 itibariyle tamamlanması bekleniyor. Evet, bizler de tüm gün yine canlı yayınlarımızla Cenevre zirvesinden çıkacak sonuçları, açıklamaları sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz diyelim ve noktayı koyalım. Görüşmek üzere.